Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine bir modelle yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere Instagram'dan bir takipçimin gönderdiği modeli hazırladım ve o modeli anlatacağım. Çimenli yeşil yaptım arkadaşlar ve motiflerine de üç renk kullandım. Şeker pembesi, lila ve krem rengi seçtim arkadaşlar. Modeli hazırlarken ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yine her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renklerini ayar, ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz sevdiğiniz renklerle renklerini ayarlayıp yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel bir model ve çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Dediğim gibi takipçimin isteği üzerine bu videoyu çekiyorum. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara, elim yirmi bir numaraya yatkın ve ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir, yirmi iki veya yirmi üç numaraya yatkınsa üç numarayı da kullanabilirsiniz. Elinizin sıklığı ve gevşekliğine bağlı, onu da siz kendiniz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Ve tığlamayı da üç tane zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi takipçimin isteği üzerine hazırladığım model bu ve şimdi yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapım aşamasına geçiyorum. Başlarken ipimi sabitledikten sonra şu uzunlukta bir tane örümcek oluşturarak devam edeceğim arkadaşlar. Sizinle birlikte bir motifini yapacağım. Şu uzunlukta bir tane örümceği oluşturduktan sonra üç kez doluyorum ve sıradaki üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyorum. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yapacağım. iki, iki ve iki çekerek kapattım. Yeniden iki kez doladıktan sonra aynı bölüme giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve tekrardan iki kez doladıktan sonra şimdi sıradakine giriş yapacağım arkadaşlar. Ben toplamda beş tane yaptım. Buraya da yine üçlü trabzan yapıyorum. Aynı işlemle devam ediyorum arkadaşlar. Ve beş tane üçlü trabzan oluşturduktan sonra şimdi dokuz tane zincir çekerek yuvayı oluşturacağım. Modeli ters çevirdim. İlk yaptığım üçlü trabzanın hemen tepesinden giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim. Burada yarım sık iğne işlemi uygulayacağım. Hemen ilmeğimden çıkarttım ve kapattım.
Modeli ön yüze çevirerek modelde bir tane yaprak var ve yaprak işlemiyle devam edeceğim. Bir kez doladıktan sonra oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum. İpimi aldım, çektim ve iki, iki çekerek kapattım. Bir kez doladım, giriş yaptım ve bir, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. İki kez doladım ve giriş yaptım. iki, iki, iki çekerek yeniden üçlü trabzan yaptım. Tekrardan iki kez doladım. Yine yuvaya giriş yapıyorum ve bir, iki, iki, iki çekerek dörtlü trabzan yaptım arkadaşlar. Arda arda üç tane dörtlü trabzan yaparak devam ediyorum. Ve dörtlü trabzan oluşturduktan sonra şimdi beş tane zincir çekiyorum. Son yaptığım dörtlü trabzan yanından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şu anda yaprağını anlatıyorum. Ve altı tane daha sık iğne işlemi yaparak devam edeceğim. Aynı bölüme ipsiz giriş yaparak çekip kapatıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattım. Yaprağını yapmış oldum arkadaşlar. Ve şimdi üç tane zincir çekiyorum. İki kez doladıktan sonra yeniden yuvaya giriş yaptım ve yine ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum. İki kez doladım, giriş yaptım. iki iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Şu anda şu bölümü anlatıyorum arkadaşlar. beş tane üçlü trabzan yaparak devam edeceğim. Ve bununla beşinciyi yapmış oldum. Şimdi yeniden dokuz tane zincir çekerek, çekerek yeniden yuva oluşturacağım arkadaşlar. Şu bölümü oluşturdum. Hemen dokuz tane zincir, altı, sekiz, pardon, iki, dört ve şimdi sekiz oldu. sekiz tane zincir oluşturduktan sonra üç tane zincir çektikten sonra beş üçlü trabzan yapmıştım arkadaşlar. Arda arda beş tane yapmıştık. üç tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve bu bölümde yine yarım sık iğne işlemiyle kapattım. Modeli ön yüze alıyorum ve şimdi on iki tane sık iğne dolgusu yapacağım yuvaya. İpsiz giriş yapıyorum, çekip kapatıyorum. İpsiz giriş yapıyorum, çekip kapatıyorum. iki oldu ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve bu on iki oldu. on iki tane sık iğne dolgusu yaptıktan sonra tekrardan üç tane zincir ve bu bölümde oluşturduğum yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. İlk oluşturduğum yuvaya sık iğne ile kapattım. Şimdi bir tane zincir ve yine aynı uzunlukta bir tane örümcek, tekli ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne işlemiyle kapattıktan sonra tığlamada sıradaki üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir, yine aynı uzunlukta bir tane örümcek ve tekli ipin arasından giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra iki kez doluyorum. Sıradaki üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yapıyorum ve üçlü trabzan yaparak devam ediyorum arkadaşlar. Modelimizin çimeni bu şekilde devam ediyor. Yine beş tane üçlü trabzan yaptıktan sonra dokuz tane zincir çekerek yuvayı oluşturup devam ediyoruz bu işlemle. Çimen aşaması bu kadar. Şimdi sizlere motifini anlatacağım. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle sabitledikten sonra modeli alıyorum. Ve şu bölüme on iki tane sık iğne dolgusu yapmıştım arkadaşlar. Hemen ilkine giriş yapıyorum. Ve bu bölümde de yine yarım sık iğne işlemiyle arkadaşlar hemen ipimi aldım ve ilmeğimden çıkarttım ve kapattım. Şimdi bir, iki ve üç zincir. İki kez doladıktan sonra aynı bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. İpimi bağladığım bölüme ve iki, iki, iki çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen trabzan yanından giriş yapıyorum. beş tane zinciri sık iğne işlemiyle kapattım. Yeniden iki kez doladım ve sıradaki sık iğnenin arasından giriş yapıyorum arkadaşlar. on iki tane sık iğne dolgusu yapmıştık. on iki tane de üçlü trabzan yaparak tepesine şöyle gördüğünüz gibi pırpırı oluşturacak, oluşturacağız. beş tane zincirden oluşan. Yine üçlü trabzan yaptıktan sonra beş tane zincir Ve trabzan yandan giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir takipçimin isteğini yerine getiriyorum arkadaşlar. Bugünkü model tasarımı bana ait değil ve hangi arkadaşımızın yaptığını da bilmiyorum. Ve paylaşan arkadaşlarımızın da ellerine sağlık, emeklerine sağlık. Ve benim kanalımdaki modellerin çoğu tasarımı bana ait arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Sevdiğim modellerde küçük değişiklikler yapıyorum. Bir de öyle de söyleyeyim. Ve sizinle paylaşıyorum. Ve birçok arkadaşımız da benim modelleri paylaşmaya başlamışlar. Emeklerine sağlık diyorum. Ama yine her zamanki gibi benim kanalımın ismini söylemeden paylaşım yapıyorum. Artık onu da onlara bırakıyorum. Yapacak bir şey yok. Ve şöyle sizinle saymak istiyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. on iki tane sık iğne dolgusu yapmıştık ve on iki tane de üçlü trabzan yaparak tepesine de beş tane zincir çekerek pırpır oluşturdum arkadaşlar. Ve son olarak üç tane zincir, yine son kullandığım bölüme, son giriş yaptığım bölüme öyle diyeyim. Giriş yapıyorum. Yine yarım sık iğne işlemiyle bağlayarak kapatıyorum. Ve bir zincir, ipimi kesip koparıyorum.
Ve takipçimin gönderdiği modellerden bir tanesi. Bir iki tane daha yapacağım onun için. Ve bu arada çakmağım da yanmadı nedense. Şöyle ipini temizlememiz lazım. Ben şöyle bitireceğim videoyu. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Bu arada şu anda modelimiz tümüyle ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra tüm oya modellerinde olduğu gibi tabiri caizse kalıp gibi duracaktır. Şöyle göstermek istiyorum. Ve yine çok güzel çıtı pıtı sıra sıra karanfiller gibi durdu. Güzel oldu. Ve ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Gönderilen modelde de renkler çoğunluktaydı. O yüzden ben de motiflerine üç tane renk kullandım. Siz yapmak isterseniz tek renkle de yapabilirsiniz. İki renkle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Yine tercih her zaman sizlerin. Şöyle de göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir model oldu. Ve tasarımı kime ait onu da bilmiyorum. Yapan arkadaşlarımızın da ellerine, emeklerine sağlık. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle, sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.